Evet, yeni bir videoda daha sizlerle beraberiz. Bugün gene ekibimizde Kaptan Mehmet Demirpalta ve Bahadır Kater'le birlikteyiz. Bugünkü videomuzda konumuz bu hafta oynanacak maçların tahmini, skor tahmini, performans yorumları olacak. Öncelikle herkese merhaba diyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun. Evet, Kaptan, ilk başta sizinle başlamak istiyorum. Ee, bu hafta güzel maçlarımız var, iyi maçlarımız var. Ligi etkileyecek maçlarımız var. Ee, ilk olarak e, bugün, bu hafta cumartesi günü oynanacak Hatay-Antalya maçıyla başlamak istiyoruz. Bu maç hakkındaki yorumlarınız ve skor tahmininiz nedir hocam?
Vallahi özellikle Hatayspor geneline baktığımız zaman e, biraz dengesiz bir ivme var takımda. Geçen programda söylediğimiz gibi genel olarak baktığın zaman Hatayspor büyük takımlara karşı daha dirençli bir oyun sergiliyor ama normal Anadolu'da oynadığı maçlarda biraz daha performans düşüklüğünün olduğunu görüyoruz ama yani yine e, seyir zevki ve e, futbol tabiriyle orta saha mücadelesi şeklinde geçecek. Orta sahada kim güçlü olursa kazanabileceği bir maç olacak gibi görünüyor. Ama iki takım da formda. Bunu da bu şekilde düşünmek lazım. Ee, saha ve seyirci avantajı diyeceğiz ama biliyorsunuz Hatay maçlarını Mersin'de oynuyor. Ama yine de orada da büyük bir taraftar ivmesi yakalamış durumda. Ben Hatayspor'un biraz daha şanslı olduğunu düşünüyorum ama Antalyaspor'da şöyle baktığın zaman son derece son altı maçta formda Nuri Şahin'le müthiş bir ivme yakalamış. Artık tamamen Alman ikonunu Nuri'nin takımda oturtturduğunu görüyoruz. Bu da çok önemli. Yanındaki yardımcı antrenörleri de gerçekten çok değerli hocalar. Geçen sene hepsi Almanya Ligi'nde çok kaliteli takımlarda yardımcı antrenörlük yapmış hocalar. Yani ben e, tipik bir beraberlik maçı olduğunu düşünüyorum. Bakalım sonucun ben dediğim gibi e, beraberlik ihtimali olacağını düşünüyorum.
Beraberlik geldi. Bahadır hocam, sizin yorumlarınızı alalım.
Allah Hatay bu düşüşe bir yerde dur diyecek ama bence e, iç sahada olsa benim görüşüm o bu maç olmayacak gibi. İlk dakikalar biraz baskılı başlamasını bekliyorum Hatay'ın. Yani bir yani nasıl desem bir yıldırmaya çalışacak ama Antalya'nın ben çok çabuk pes edeceğini sanmıyorum. E, mesela bir Fener maçındaki o önde baskısını Hatay'a karşı yaparsa ben Hatay'ın çok direnebileceğini düşünmüyorum Antalya'ya karşı. İkinci yarı sanki maç çözülecek gibi. Hani şey derler ya, ilk yarı sıfır, ikinci yarıda iki. Benim görüşümde Antalya'nın ikinci yarı maçı kapatacağı yönünde. Nuri Hoca affetmeyecek gibi.
Ben de doğrusu bu maç için Antalya'yı biraz favori görüyorum. Son haftalarda da iyi bir ivmesi var. Hatay'ın düşüşüyle beraber Antalya muhtemelen bu maçı koparacak gibi. Diğer e, bir İstanbul derbisi diyebiliriz hocam. Karagümrük İstanbul Spor.
Bu maç hakkındaki tahminleriniz, yorumlarınız neler olur?
Karagümrük şöyle, Karagümrük son iki sezondan uzak bir görüntü sergiliyor aslında baktığımız zaman. Karagümrük'ün aslında son haftalarda gidişatı da çok iyi değil. Yani İstanbulspor'da bizi iki haftadır da şaşırtıyor. Aslında e, yeni hocayla beraber bir çıkışa geçtiler. Bunlar çok önemli. Çünkü İsviçre ekolü oynatıyor. Biraz daha katı savunma, top kaptıktan sonraki ofansif halleri, biraz daha defansın arkasında koşularını iki üç haftadır hocayla birlikte izliyoruz. Yani yine bir zor maç olacak ama şöyle baktığın zaman Karagümrük biraz formsuz görünse de yani ben yine e, Karagümrük'ü kaybetmeyeceğini, hani dediğin gibi tipik İstanbul derbisi gibi, ama ben İstanbulspor'un da özellikle son iki üç maçına baktığımız zaman ister istemez o futbolcularda biraz daha böyle bir performans yüksekliği görüyoruz. O da gerçekten e, göze hoş bir futbolda sergiliyorlar yavaş yavaş. Bunu Hatay maçındaki mücadelede de gördük. Yani ben çok fazla yani tipik yine bir yorumdaki gibi beraberlik maçı gibi geliyor ama kazanan kim olur derseniz sürpriz olursa bir İstanbulspor galibiyeti bekliyorum diyebilirim bu hafta. Değişik çünkü benim kendi şahsi yorumum bu şekilde olacak.
Hocam galip olanın da bir derin nefes alacağı bir maç sanki. Alt tarafta.
Kesinlikle tabii. Tabii. Tabii şimdi artık alt tarafta kazan kaynıyor, öyle düşünmek lazım. Yani artık alınan artık bir puan bile yani lig sonunda e, puan ortalamasına baktığın zaman bunlar da çok önemli olacak ama dediğin gibi alt tarafta yani alınan bir puan bile üç puan bile artık tamamen alt tarafı rahatlatacaktır.
Evet.
Ama dediğim gibi yani yine ilk maçta yorumda yaptığım gibi tipik yine bir orta saha mücadelesi. Hani kontra atakla bir gol olursa, çünkü büyük ihtimal yine hani tahminimiz Olimpiyat stadında oynanacak. İstanbul'daki şu anda hava şartlarının da çok sağlıklı olmadığını görüyoruz. Yağmur, fırtına. Çünkü olimpiyatında özellikle oraya da çok maç izlemeye gittik. Havanın da e, saha koşulları çok etkili oluyor. Benim dediğim gibi yani tipik yine görüşüm. Ha tabii İstanbulspor galibiyeti artık insanlara sürpriz gelmeyebilir. Geçen hafta benim yorumumda vardı. İstanbulspor'un galibiyeti bana biraz sürpriz geldi demiştik ama ya bu hafta sürpriz olmayabilir. Çünkü yavaş yavaş e, hoca da takıma istediği oyunu oynatıyor. Yani ben beraberlik olmasa da bir İstanbulspor galibiyetinin çok sürpriz sayılmayacağını düşünüyorum.
Teşekkürler hocam. Bahadır'ım, senin yorumlarını bekliyoruz.
Hocam şöyle ben e, geçmiş maçlarını düşünürsem herhalde ikiye iki gibi bir şeyleri var. İki maç Karagümrük alıyor, iki maç İstanbul alıyor. Yani sanki aralarında bir beraberlik şeyi var gibi. Hani beraberlik olmayacakmış gibi bu maçta. Aralarında bir galibiyet e, nasıl desem şeyi var. Hani geleneği var diyeyim aynen. Bir galibiyet geleneği var gibi. Ben Sivas'ta e, Sivas'la oynadığı maçta Karagümrük'ü beğendim. İyi bir maç çıkardı. İki hafta öncesiydi sanırsam.
Benim içime de nedense ben çok böyle skor tahminlerini genelde tutturamam ama Karagümrük'ün ben oyunun İstanbulspor'a karşı daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Şimdi Hatay'ı yenmiş olabilir İstanbul ama ben de, yani İstanbul'un oyununu pek beğenmiyorum. Yani Karagümrük'ün daha böyle pozitif futbol oynayıp daha çok pozisyon arayacağını düşünüyorum ve Serdar Dursun da ikinci yarı girerse bir suyu çektirir gibi. Hani bir iki birlik bir skor bekliyorum yani Karagümrük'ten.
Karagümrük geldi. Valla doğrusu ben e, Pirlo'dan sonra Karagümrük o İtalyan ekolünü kaybettiğini düşünüyorum. O yüzden bu sezonda zaten etkisiz gidiyorlar. E, İstanbul'da yani çok ahım top oynamıyor ama bu maç için benim tahminim de İstanbul olur diyor. İstanbul galibiyetle ayrılır oradan. Evet, bundan notumuzu alıyoruz. Diğer bir maç, bence bu maç bu haftanın e, keyifsiz geçeceği maçlarından biri diye düşünüyorum ben. Çünkü iki tarafında son haftalardaki grafiği, formu kötü gidiyor. Alanya Konya hocam. Alanya Fatih Hoca'yla tutunamadı, ilerleyemedi.
Evet, doğru.
Konya'da bu sezon başlangıç yapamadı henüz. Yani iyi bir başlangıç yapamadı. Siz neler düşünüyorsunuz hocam?
Dediğin doğru. Alanyaspor e, Ömer Erdoğan'la birlikte e, başladı ama Ömer Erdoğan da aslında istediği futbolu ortaya koyamadı orada. Aslında Ömer Erdoğan'a da baktığımız zaman çalıştırdığı takımlarda özellikle Hatayspor'da yakaladığı ivme falan çok güzeldi ama o Alanya'da istediği oyun tarzını yansıtamadı. Şöyle baktığımız zaman da Alanyaspor'da aslında her zaman sezon başı yabancı, özellikle yabancı oyuncuları çok iyi scout ekibi takip edip ve çok Türkiye'de özellikle yabancı oyuncular kazandırdılar ama dediğin gibi bu sene o ivme, o hava yakalanmadı. Fatih Hoca geldi. Aslında Fatih Hoca da şöyle bakıldığı zaman, ha tabii bunları hep futbolcu kariyeri olarak biraz düşünüyoruz ama Fatih Tekke dediğin zaman da bence Türkiye'de ilk, ilk üçe girecek santrafor arasında. Yani mükemmel bir golcüydü.
Tabii.
Ama dediğim gibi Fatih Hoca da aslında kendini bir gösteremedi. İşte Denizli'dir, Erciyesspor'dur. Onun dışında işte İstanbulspor'a iki kez gitti. O da aslında Alanya aslında onun için de bir fırsat. Çünkü bir İstanbulspor kadrosuyla bir Alanya kadrosu bir değil. Onun için de aslında bir fırsat ama o da geldiğinden bu yana takım <laughs> galibiyete hasret. O da bir türlü hani ilk hocayla beraber bir hava yakalanır, bir ivme yakalanır, bir galibiyet alınır, bir hediye edilir. Şu ana kadar onu da yapamadılar. Ha diğer taraftan da Konyaspor'da aslında senelerdir Süper Lig'de yani hiç her zaman bir hedefi olan, yani Türkiye Kupası'nda yarı final oynayan, yani iyi bir Anadolu kulübü, sürekli yani her zaman ligde olan bir kulüp. Ama onlar da sezona mesela işte E, Sırbistan'dan bir hoca getirdiler. Onu denediler. Mesela geçen programda aslında ben konuşacaktım. Çok konuşamadım. Konuyu da çok dağıtmayalım ama ben bilmiyorum, ben biraz daha böyle Türk hocalara yatkın e, insanım. Çünkü şöyle bir şey vardır. Mesela eskilerden ne bileyim bir sürü hoca sayabiliriz. Bu hocalar mesela derler ki ikincilik hocası. Bu adamı getirirsin seni şampiyon yapar ama Süper Lig'de seni götüremez. Çünkü adam ikincilikte atıyorum Zeytinburnu'nun, Sarıyer'in, ya bir sürü Ümraniye'nin, her yerin, Sancaktepe'nin bütün sahasını, soyunma odasının bütün deliğine kadar bilen adamlardır. Onun için ne oldu? Konya'da bence bu yanlıştan dönüp Hakan Keleş'le anlaştı ki Hakan Keleş de eskilerin Şekerspor'u, Ankara Gücü'nün önemli golcülerinden biriydi. Kayserispor'da da oynadı iki sezon. Yani iyi bir golcü. Ama dediğim gibi teknik şansı da onun Giresun'da aslında güldü. Giresun'da mesela e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekiz sene sonra Süper Lig'e çıkardı. Giresun'da da özellikle bir müthiş bir sevgiseli var Hakan Keleş'e. E, vefalı Giresun taraftarı. O da dediğim gibi Konya'da yeni bir şans arıyor. Yeni bir düzen arıyor. Senin dediğine de aslında katılıyorum. Yani çok böyle göze göre göze hoş gelecek, seyir zevki yüksek olmayan bir maç. Genelde böyle orta saha mücadelesi. Ne bileyim işte yani top oynatmayalım gibi bir mücadele olur. Alanya biraz daha baskı yapıp belki kontra ataklardan Konya'nın etkili olduğunu düşünebilirsek. Ha ben bu maçta şöyle de düşünüyorum. Fatih Tekke'nin artık şeytanın bacağını kıracağını, hani Konya'yı hani ne derler tabiri caizse bir sıfır olsun bizim olsun mantığıyla Alanyaspor'u bir tık daha belki böyle bir şanslı görüyorum diyebilirim. Yani hani düşündüğünde aslında iki tane bence formsuz takımın maçı ama belki Alanya seyir ve seyirci avantajı halk arkasında olursa belki bir sıfır gibi bir skor tahmini benden geliyor diyelim.
Yani Atan'ın kazanacağı bir maç bizi bekliyor hocam.
Kesinlikle, kesinlikle doğru.
Teşekkürler.
Katılıyorum.
Bahadır'ım, senin düşüncelerin neler?
Ya ben şimdi yorumlar tekrara düşmesin diye öncelikle şeyi belirteyim. Hani hocalar tarafında görüşlerine katılıyorum hani. Yine Fatih Hoca'nın da eee, güzel bir başlangıç için hani bu maçı bayağı yani bir değerlendireceğini de düşünüyorum. Yani yüzde yüz yorumuna katılıyor olabilirim hani. Ben de aynı düşük seyir zevki olan ama skor olarak Alanya'nın öne geçip tamamlayacağını düşündüğüm bir maç olacağını düşünüyorum.